İyiyim ben de. Sağ olun. 67 yılından beri büyük bir emek, büyük bir mücadele vermiş, çok önemli bedeller ödemiş. Biraz önce de saygıyla andığımız yüce hatıraları önünde saygı duruşunda bulunduğumuz ilk günden bugüne kadar mücadelesini sürdürmüş ve bugün de sizler tarafından bu salonda temsil edilen herkesin karşısında saygıyla eğiliyorum. Kağıt üzerinde ya da gerekli şartları sağlayarak ancak kayıt altında bulundurdukları üyelerinin haklarını, menfaatlerini korumak, toplumun menfaatini korumak yerine bilerek, haklı bir talep olduğunu bilerek de önemli bir mücadeleyi sürdürüyor ve dile getiriyor. Elbette bir yandan biz işçimizi, emeklimizi enflasyona, elbette işin o tarafına da ayrıca değinmek istiyorum. Ama esas mesele bugün hesabı yanlış. Doğru olsa bile enflasyona göre asgari ücret artışı yapmak bir yoksullukla mücadele yöntemi değil, aksine yoksulluğu komisyonlarının kurulmasını talep ettik. Önümüzdeki günlerde iş tüzük izin verdikçe Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclisi önemsizleştiren, değersizleştiren tutumları yüzünden olduğu dönem boyunca iş cinayetleri %10'luk rakamlar var ve bu rakamların içinde gerçek anlamda grevli, toplu sözleşmeli sendikal haklardan yararlanabilme çok daha gerilerde. Minnetimizle ve en sağlam dayanışma duygularımızla sizin şahsınızda Türkiye'deki Türkiye işçi sınıfını saygıyla selamlıyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.